Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabii de Roblox oynuyoruz. Yani öbürünü eğer biliyorsanız ondan daha farklı diyemiyorum. Yani. Yani arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber buraları kesip bir şeyler alacağız. Hadi bakalım. Başlayalım mı? Niye hayır diyorsunuz bazıları? Çok üzüldüm, başlamıyorum. Siz evet diyene kadar başlamıyorum. Allah Allah. Niye siz basla basla demiyorsunuz? Başlayalım mı? Ne demiyorsunuz? Allah Allah. Sinir etmeyin beni bakın. Sinir ederseniz artık video falan çekmem. Bana ne? Siz demek şey yapmıyorsanız ben de video çekmem. Ama başlıyorum neyse. Neyse. He, heyecanlı olmak istiyorsanız tabii de olur. Ben o zaman bekleyeyimdir. Artık pasta diyor musunuz? Hep bir zahmet deyin artık. Şimdi gidiyoruz. Geçen de daha çok oldu mu? O zaman gidiyorum. Ben yapıyorum. Yere çekiyoruz. Ben gidiyorum. Benim evim buralarda bir araba kullanmasam. Ben şurada şöyle kilitleyeyim. İstersen gelip buradan alırım. Motorda gidelim. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi bu şey ya. Soruyorum. Onun için bunu yeşililer yok mu? Yok.
Bunu da sesini kısmak lazım. Ama kısamam ki. Yani. Ama siz isterseniz tabii. Ama son kısamam çünkü video çekmemem lazım o zaman. Olmuyor. Onun için bakalım gidiyorum. Bir şeyler var mı? Hop. Hop iniyoruz. İniyoruz. Dur. Biraz dikkat edelim. Git. Bekleyin. Arkadaşlar durun. Amcaya bak. Sen ay yanlış. Böyle. Arkadaşlar ses. Hadi bakalım. Emel. Şimdi. Hayır, pembe boyamışız. Yanlışlıkla. Hadi bakalım yeşil. Mükemmel oldu. <laughs> Yep yeşil oldum. Hadi bakalım bana verelim. Dur. Heh. Kaç lira? Tamam durun. Kart var. Para var. 2 liram var yani. Tamam durun. Birisi alıyor da. Durun. Ödeyeyim. Heh. Hadi iyi günler. Hello. Merhaba. Hı? Oraya mı? Tamam. Birazcık işlem var. Ama çok mu acil? Tamam geliyorum.
Tamam. Tamam. Yakınmıştır oraya. Hemen geliyorum. Hemen. Şimdi yola çıkıyorum. Sıktım. Hadi. Tamam. Geldim karşıdayım. Hadi bakalım. İniyorum. Tamam. Tamam. Ben de. Tamam. Sizde kart. He, kart yok mu bunda? Tamam. Ben geliyorum. Tamam. Geliyorum. Wow. Güzel basıldı. Hadi bakalım uçuyoruz. Arkadaşlar. Bakalım. Hadi gidiyoruz. Bakalım nereye. Güzel buralarda bile bırakmaz. Onu ben zaten almıştım. Yanıma. Pişiriyor, büyüyor mesela. Hadi bakalım. Tatlısı. Aa! Bir yerimi kırdım be. Durun. İniyor, iniyor. Aa! Takıldı orada. Of, ne güzel. Takılacaktı. Burada bıraktı. Evet. Kalkıyor. Bakalım.
57 de kasaptan aldım. İnşallah bir şey olmaz. Gidiyorum. Çok güzel. Şu an ben uçuyorum göklerde. Hop. Buradan mı geçsem mi? Geçemezmişim. Çok güzel bir şekilde geçerim. İşte bakın nasıl geçtim. Güzel mi? Bakalım ne oluyor? Hı? Söyle. Şimdi gelemez değil mi? Hadi bakalım. Şöyle evimizi konalım. Konamazmışız. Konalım. Ebo, burada kaldık. Selamünaleyküm de iyi isterse deriz. Durun. Buraya geldim. Öyle diyelim. Heyecanlandım. Ben bir görünmez olalım. Hadi bakalım. Ne zaman ben şuradayım. Ya nerede? Nerede bu? Hı? Buradan çok güzel. Güzel zıplıyorum. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Alarda şurada bir yer. Bakın. Ya şuradayım, ya şuradayım, ya şuradayım, ya şuradayım, ya şuradayım. Bilmem birindeyim. Hadi bakalım. Neyse artık bu. Yani istediğim gibi yapabilirim.
Çok güzel. Çok güzel. Neyse biz böyle bir kapatalım artık bence. Bakın neredeymişim? Unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ben yandım. Sizi çok seviyorum. Kendine iyi bakın.